Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blade Ball çekiyoruz. Blade Ball oynarken ya ben bu hesapta yani dört gündür oynuyorum ve yani öyle sık sık çok girmiyorum. Şu ana kadar ben kaç yaş yapmışım? yüz nerede ya? Ay Allah'ım. Ben bunu oynadığım için oyun kazanmamaz ve yüz yirmi bir kişi öldürmüşüm. Ee, şimdi birileriyle savaşacağım. Şimdi e, bunlar kolay. Ben biraz böyle zor, beni zorlayacak kişilerle oynamak istiyorum. Catnap geç karşıma. Bakayım bunun öldüm. Onlar da amma da ölmüş lan. Ben bunu ağlatacağım da şimdi. Of. Neyse. Bak şimdi yanımdaki kız hemen ölürse var ya. Neyse. Heh. Var mısın? Var mısın? Gel gülüm. Sen kimsin? Selamun aleyküm. Hmm. Gel bakalım, gel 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 gel. Alamaydı yine. Eee, salak hemen öldü mal. Hadi. Hadi lan. Adamımsın. Ya. Karşı takım adam ol. Oğlum Allah'ın selamını almadılar. Emme. Emme. Salak. Ananı. Va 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 va. Ba. Bo o o. Bebem. Yemin billah bastı. Sakat. Neyse. Neyse. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atın. Ne haber yeğenim? Adın neydi? Salak. Mal. He. He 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 he. Aynen he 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 he.
Aga babalar sizin tutar. Heh yeni. Aga bir selam verdik, Allah'ın selamını almıyorum. Bak Ece bak seni var ya seni. Senin babanı. Gil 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 gil. He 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 kardeşim tamam. Salak mal. Oo, babalar sözünü tutar. İlk ben bastım adamı. Kız bak ya. Ben kız zaten oynayamıyorum. Senin var ya. Heh adam. Aga bunların kolaylık şaka mı? Ve yeniden oynamak istemesi şaka mı? Aga bak şimdi ben birini davet edeceğim. Ana doğu içinde lan o. Kabul et lan. Etmezsen seni gebertirim. Tamam mı çocuk? Bekle, bekle. Ekranı düzeltiyorum. Bekle bak. Bekle diyorum. Hı. Mal kız ya. Direkt ölünmez ki ya. Salak ya. Lan. <laughs> Heh gülüm tamam. Anladım. En iyi oynayan sensin. Tamam. Tamam abi. Abi yapma. Abi. Arkadaşlar bazıları yön değiştirdi. Bazıları demiş ki istediğin kişiyi atamazsın bu topu. Ama atma taktiği var yani, ben bilenler için söylemiyorum. Bilmeyenler var. Hele benim sınıfımdaki bir tane çocuk. Ee, Aytu diye bir tane arkadaş. Korku videosu da çekmiştik onda. Ee, arkadaşlar istediğin kişiyi atamazsın. Bakın şimdi. Öğreteyim hemen size. Öğreteceğim. Bak attım, gördün mü? Bak yani böyle yapabiliyorsun. Mesela bir tane hile var. Yani hile gibi bir şey. Az şöyle bir bakalım. Mesela, mesela ölmezse size bir tane hile göstereceğim. Cyclone böyle yamulttuğunuzda karşı takıma Zonguldak neyse. Şöyle havadan atabiliyorsun.
Yanıltma deniyorum çoğunlukla. Topu falso verdiriyorum. Oy babalar sözünü tutar. Aa! Ama güzel oynadı. Helal olsun kanka. Ama yenilirsem çok pis rezil olurum. Ya bak ben bu kızın... Neyse. Gelsene, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? He, ne oldu? He, adam o. Ama var ya bak ciddi ben bu kızın... Allah! Oğlum karşı takımdaki adam bot lan. Oğlum neden bu kadar botsuzlaşıyorsun? Ben gelirim ha. Ama Catnap gelebilir mi? Arkadaşlar ben şimdi bunlarla bayağı bir wins kasayım. Kasam yüz otuz üç kişi öldürmüşüm. yüz yirmi birden mi ne bu kadar çıkardım yani. Bu kadar da veletlik olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Şuradan yani bedavadan kılıç alabiliyorsunuz. Mükemmel. Mesela şu nerede o? Nerede? Hmm. Ya işte siz buraları gezin. Yani de free diye bir şey yazıyor. Ona basın. Ama free diye bir şey. Free. F R E E. Aa, top bana gelmiyor. Salak adam. Mal. Gel gülüm. Onunu yerim. Aa, arkadaşlar bedava gelen kılıç şu. Benim kullandığım şu, fakir gibi gözükmeyelim diye ateş markasını kullanıyorum. Salak. Senin elini sıç. He, ne oldu? Götü bok. Böyle zıplayarak attığınızda birazcık yanıltma oluyor diyebiliyorum. Bana yapıyorlar çünkü yanıyorum. Bu kadar basit yani. Mesela arkaya attığınızda mesela yön verilmiyor diyorsunuz ya. Bu da yani bir kanıt gibi düşünün. Arkaya attığınızda mesela ilk arkaya gidip karşı takımı yanıltıyor. Bunu size yapan çok olur. Oynayanları, oynayanları diyorum. Yapan çok olur. Böyle göstereyim. Hemen yemeyin. Arkalarını dönünce anlayın yani. İlk kez bir işe yaradım be.
Bence ben olsam ya kabul etmezdim ama bunlar ne bileyim, he, Catnap çıktığına göre ben de çıkıyorum. Da ama da ağlattım bunları. Hi. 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 Bakalım on bire beş diyor. Şaka yapma. Şaka yapma sen. Aga adam sıfır tur oynamış, ben ne yapayım? Ama arkadaşlar bakın şimdi. Ona ben bunu pro sandım. Geç lan karşıya. Oğlum iki ezik yan yana. Geç lan karşıya. Hadi gari geldim. Gari gari. Yeğenim amma da ağlaksın lan. Ne duruyor onunla Spiderman malı. Arkadaşlar şundaki tipe baksan sence. Evladım S G. Ne dile bu? Come here. Come here. Aga ne yaşıyorsunuz ya? Başka kimse yok mu ya? He? Ama şu kız iyi oynuyor gibi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Şurada iki ve iki de atabiliyoruz. Mesela ben bu kızla bir deneyeyim. Leşine hiç bakmadım. Bu halım. Bu biraz zorlar gibi. Ama yani bence zorlamaz. Ne yaşıyorsun evladım? Götü boklu. Oğlum sen, sen kızsın. Abi şimdi onu bu bizi ağlatır aga. Ama deneyelim mi? Lan bu oyun birincisi mi? Dur. Dur. Arkadaşlar ağlatır ama. Neyse ben şunu yapmak istiyorum da neyse. Gel lan buraya. Gel lan. Arkadaşlar şimdi bizi ağlatacak. Yenilebiliriz yani. Ama yenebilirim. Çünkü yüz on kez mine yenilmiş. Onlar geldiyse bir ihtimalim var. Ben de yenerim. Da adamın leş sayısına bakın ya. Adam on bir bin iki yüz otuz yedi kişi öldürmüş. De yani böyle bir hesapta iki aydır oynuyorum. bin beş yüz mine leşim vardı. Ben istesem buna yetişirim. Nasıl alıyorum la buradan? Gevşek. Şşş. Ne oldu lan? Anca yavaş. Mal. Ananı. Tövbe. Ne yaptı lan bu? Abi. Adam ol lan. Seni yerim burada ha. Yerim. Bak seni burada.
Dedim bak. Arkadaşlar bundaki proluk şaka mı? Bastım lan. Ne bok yiyeceğim. Ama öbür hesaptaki valla özel gücüm olsa var ya ben bunu ağlatırım. Darmadağın ederim ben bunu. Lan. Allah'ım. Çık. Sık. Neyse arkadaşlar ben iki ve ikide Billedi ile bir maç atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Hı, adam. Ne şunu? Tamam. Geliriz. Bak ne oldu? Çık. Aga arkadaşlarım veletlik seviyesi. Şakam birisi gelsin mi? Abi. Arkadaşlar. İşte. Ama var ya ben öbür hesaba geçeyim arkadaşlar. Ulti. O en sevdiğim ulti var. Hulluk diye. Nerede hulluk? He, Helluk'muş. Hulluk diye biliyordum ben. Cehennem kancı. Bu çok işe yarıyor. Bir de ben bunu alacağım. Bu yani Helluk'tan daha iyi. Mesela topa bir tane vurduğunuzda top bildiğiniz uçuyor. Öyle diyeyim. Milleti yapmak için çok güzel bir şey bu. Oğlum bak kaşınma lan. Enayi. Aa güzel oynuyor lan. Abi. Abi vallahi seni yalarım. Onunu. Uy. Ananı öpeyim. Ay şu. Ama arkadaşlar ya bunlar bilgisayar. Vallahi bilgisayardır. Bekle lan. En iyi. Ah alamadım. Uğurlu kılıcımı alacağım bir dahaki tur. Yetişebilirsem eğer. Bizim mal da malmış. Vallahi bizim mal mal. Dört. Alacağım lan uğurlu kılıcımı. Göreceğiniz lan. Gelin lan şimdi bebeler. Sizi ağlatacağım. Yiyeceğim sizi. Dört. Onda da ölme. Good. Ben var ya arkadaşlar bir kere ben bu oyunu bilgisayardan deneyeceğim. Yani size bir şey diyeyim yani bilgisayardan tuşa basmak kolay olduğu için bilgisayardan alırım yani ben her türlü.
Hayır onu öpeyim. Ama arkadaşlar ya. Aa. Aa. Arkadaşlar hırsa geldim. Ama neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öbür hesaba geçince bir kere daha oynarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.